Merhaba. Bu videoyu YouTube'ya atacağım. Kararlıyım bu sefer. Kilidimizi de açalım. Nasıl tozlanmış? Cila yapınca böyle tozlanıyor işte. Şimdi bugün R S iki yüzü tanıtacağım. Umarım sıkıntı çıkmaz. beş kere tanıtım videosu çektim. Hepsinde bir sıkıntı çıktı çünkü. Biraz tozunu alalım elimizde. Oh. Aşkım benim. Şimdi büyük ihtimal gösterge resetleme problemi yaşayacağız. Çok soğuk yok ama size direkt kronik bir arızayla başlayayım. Çevirdik. Şöyle daha net göstereyim. Ya da dur, çantayı giyeyim önce. Direkt gidelim. Motosiklet tanıtmaktan ziyade kendi tecrübelerimi paylaşacağım. Şunu takalım. Tamam. Tamamız herhalde. Hoppala. Aa, eldivenle silmek daha kolaymış. Bak neyse. Açtık. Şimdi normalde bastığımda çalışması lazım. İzleyelim. Aa, göstergemiz sıfırladı. Motorumuz çalışmadı. Benzinimiz yükseldi bir anda. <laughs> Şimdi bir daha basıyoruz. Bazen böyle çalışırken de stop ediyor. Bak evet yaptı. Anlamıyorum. Ya bir küçük bir parçayla alakalı üç beş liralık ama nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yani hallediyorlar bu sıkıntıyı. Yaparsam çözümünü paylaşırım. Daha başlıyoruz. Evet. Şunlar çok yalama oluyor hemen. İğrenç aynalar. Pek göstermiyor zaten. Direkt ben aktarayım olumsuzları olumluları. Şöyle tozumuzu alalım. Tamam. Bir daha yapacağını düşünmüyorum. Şu biraz hassas bir şey sanırsam. Buradakini kırdık. Böyle oluyor, geri düşüyor böyle. Böyle yani, anladınız. Benim zaten geçen yağmurda düşünce ayaklığım gitti. Ayaklıksız kullanıyorum. Sadece şuraya koyuyorum ayağımı. Hadi bakalım gidelim. Şunu ne yapacağız ya? Şöyle <clears throat> iyice yalama yaptık. Neyse. Ayaklığı kapattık. Vitesimizi attık. Niye stop ettik? İşte. Tamam. Şu A B S ışığı yanıyor zaten. Belli bir süre gidene kadar. Onda sıkıntı yok. Hemen ben şimdi hep olumsuz şeyleri göstereceğim. Çünkü maalesef olumsuz şeylerimiz biraz fazla. Ve hepsi üst üste denk geliyor. Şu altmış, yetmiş, doksan kafasına göre gidiyor. Bu da çözülmeyecek problem değil ama uğraşmıyorum yani. Ara sıra motor arıza lambası yakıyor. üç dört kere başıma geldi. Yani bir sebebi de yok ortada. Neye göre geçtiğini falan da bilmiyorum. Birkaç kişiyle daha konuştum. Onlar da arada yaptığını söylediler gruplarda. Şey yokken ortada yapabiliyor. Böyle dengesiz motor. Merhaba, kolay gelsin. Dostum. Gel. Sen kokumu al, dur. Hı, kokla. Kokla. Hı. Hmm.
Hı. Oo, oğlum benim bir sürü işim var. Spora gideceğim daha. Oo. Hadi in bakayım. Hopla. Hopla. Heh, aferin. Gel motora otur. Gel. Nasıl çıkacaksın sen buraya? Merak mı ettin motoru? Heh, gel. Gel bakalım. Sevdin mi motoru? Hı? Güzel miymiş orası? İçine düşme motorun. Gel şuraya gel. Bak şimdi bana bak. Oğlum buraya bak, korkarsın sonra. Şş. Bana bak bana. Bana bak lan. Hop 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 hop. Aman. Ölüyordu lan kedi. Gel korkma. Özür dilerim, korkutmak istemedim seni. What the hell? Hadi koş. Koş. <laughs> Oğlum çok garip. Şimdi eve gidiyoruz. Polisler neyi kontrol ediyor acaba, çok merak ettim. Kolay gelsin abi, ne kontrolü var? Ha, kolay gelsin. Evet, hadi R S iki yüz tanıtımına, kullanıcı deneyimlerine geri dönelim bastıktan sonra. Şimdi karnım acıktı. Neyse. Bahane yok. Bugün o video yapılacak ve YouTube'a atıla... Aa abi şuna bak sen. Polisler çılgın çılgın. Bismillah bismillah. Aa, bak sen. Yollar tehlikeli. Benim artık muayene yaptırmam lazım. Yoksa çekecekler abi otoparka. Umarım bir tane daha yoktur bunlardan. Bir de artık çok değişik değişik yerlere atıyorlar. Tahmin edilemez yani. Burada ben hayatımda ilk defa görüyorum. Aa, bizim buradaki çukurları da kapatmışlar. Sevindim. Evet, ne diyorduk? R S iki yüz diyorduk. Ee, olumlu şeylerinden bahsedelim biraz da. Ne mesela? A B S'si var. Mükemmel. Bu motosikleti almamdaki en büyük sebeplerden birisi de A B S olması. Ee, bu fiyat segmentindeki çoğu motosiklette, hatta bence hiçbirinde yok bildiğim kadarıyla. Ee, A B S yok. yüz yirmi beş iki yüz C C standartlarında A B S olan Honda'nın, Yamaha'nın motosikletleri Allah ne verdiyse çok pahalı.
O yüzden e, bu böyle ortalama şu an sanırsam sıfırları yirmi sekiz yirmi dokuz, yeni yılla birlikte otuzun üstüne çıkacak. E, bu fiyat segmentinde e, adeta bir Hint kumaşı bu motosiklet. Ha, gerçekten Hint malı zaten. Menşeisi Hint, Hindistan'da üretiliyor. Ee, bu biraz ön yargıya sebep olabiliyor. İşte Hint ne alaka falan filan ama adamlar bunu yapmışlar bence yani. Güzel. Nereden ses geliyor la? Heh. Böyle motosikletten inanılmaz titreşim sesleri alabilirsiniz. Bu motosikletin ünlerindendir. Çok titriyor falan filan. Evet, gerçekten titreşim sesleri inanılmaz rahatsız edebilir ama çözümü yok mu? Var. Yani tamamıyla kesmen imkansız diyebilirim. Fakat işte nedir? Şu grenajların şuralarıdır. Şu önden ee, ne denir buna? Siperlik mi denir? Buradandır. Bir takım kesebilirsin sesleri. Yani çift taraflı bant yapıştırırsın. Birazcık azalabilir ses. Belki gidebilir ama tekrar başlıyor. Ondan sonra bu titreşim aynı zamanda ellere, ayaklara, vücuda yayılabiliyor. Yani uzun süre kullanımdan sonra elinizde hafif bir uyuşma olabiliyor. Ama tabii bu... Ha tamam, anladım. Bu parkı karşıdaki siteler için yapmışlar diyorum. Niye yaptınız buraya da? Güzel olmuş. Her neyse, dikkatimiz dağılmasın. Bu eldeki uyuşmayı da azaltmak için güzel bir eldiven kullanırsın. Bir tık azalır. Şu an eldivenim var şükür. Ben birkaç kere eldivensiz kullandım. Ellerimi kaybediyordum titreşimden. <laughs> O derece bir titreşimi hissettim. İşte ayakların titreşiyor. Çart çurt yeter bu kadar. Titreşiyor işte o kadar. Çok yakışıklı denilebilir. Yani yakışıklı bence. Bu tabii kişiden kişiye doğru. Doğru ne demek lan? Kişiden kişiye değişebilir. Fakat tipi benim çok hoşuma gidiyor. Genelde de insanlar seviyor yani. Kalıplı, heybetli bir görüntüsü var ama tırt. Görüntüsüne aldanmayın. Yani şu yanda bunu birazdan inip göstereceğim. Heybetli gösteren şeyler kötü bir plastik, kalitesiz bence. Sesten anlaşılıyor zaten. Şurası plastik aynı şekilde. Deposu bence bir ne denir onlara? Demir, çelik o tarz bir şey olabilirdi. Ne yapılır bilmiyorum ama belki hepsinin böyledir. Pek bir fikrim yok, o yüzden fazla konuşmak istemiyorum bunun üstüne. Arkasında bir çamurluk var bunun. Bunun çamurluğu bayağı güzel. Böyle bir avantaj yani. Akıtmıyor, sızdırmıyor arkadan, böyle arkanı batırmıyor. İstediğin kadar yağmura, çamura gir. Bunun çamurluğunu alıp farklı motosikletlere bile takan insanlar var yani. O kadar seviyorlar. Heh.
Harbi mi? Ha?
Abi senin YouTube kanalın mı var?
Evet.
Abi beni bir çeksene. Merhaba. Video mu çekiyorsun abi?
Aynen, video çekiyordum.
Merhaba. Abi, Aa, merhaba. Kanalın.
Dur bekle, size kart vereyim de takip edin. Bekle dur.
Kart.
Al. Sakin ol kanki. Al. Ama, ama takip etmezseniz bozuşuruz.
Abi takip ederim, hiç çıkmam.
Sizi atayım mı videoya?
Ne?
Sizi de atayım mı videoya?
At abi, sıkıntı yok.
Tamam.
At abi, sıkıntı yok.
Instagram'ınız var mı?
Var abi.
Or- oradan da takip edin.
Takip ederiz abi.
Tamam. İyi, arkadaşlarınıza da söyleyin ama. Hadi gençler, ben kaçayım.
Gel gel abi, video çekiyor. Kaç basıyor abi bu?
Ha?
Kaç basıyor abi bu?
Bu yüz elli basıyor abim. Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet abi.
Hadi görüşürüz gençler. Aynen.
Abi sen YouTuber olansın ya.
Aynen.
Nasılsın abi?
İyi abim, sen nasılsın?
İyiyim abi, ne yapayım ben de.
Like atın, like.
Like atın, like.
Uğraşıyor.
Değil mi?
Like atın, abone olun.
Aynen.